Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Anadolu Yıldızlar Ligi Yüzme Grup yarışmalarında dereceye giren Adıyaman Gençlik Spor Kulübü yüzme sporcularını ziyaret etti. Adıyaman 100. Yıl Yüzme Havuzu'nda antrenman yapan yüzücüleri ziyaret eden Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü yetkilileri, müsabakalarda madalya alan ve yarı final yarışmalarına katılmaya hak kazanan Gençlik Spor Kulübü yüzme sporcuları ve onları izlemeye gelen aileleriyle sohbet ederek başarılarından dolayı sporcuları ve antrenörleri tebrik etti. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü yetkilileri yaptıkları açıklamada Anadolu Yıldızlar Ligi Yüzme Grup yarışmalarında 9 ilden 18 takımdan yaklaşık 220 sporcu mücadele etti. Adıyaman Gençlik ve Spor Kulübü yüzücülerimiz müsabakalarda 25 tane birincilik madalyası, 27 tane ikincilik madalyası, 20 tane üçüncülük madalyası alarak 14 yaş erkekler kategorisinde takım halinde birinci olup diğer yaş kategorilerinde takım halinde ikinciliği elde etti. Bu başarı ilimiz için gerçekten mutluluk verici. Ben çocukların yüzme sporunu teşvik eden başta ailelerimizi, yarışmalarda derece elde et sporcularımızı ve onları yetiştiren antrenörlerimizi gönülden tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum dedi.